Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta şehrimizde internet kafemizi geliştirmeye devam edeceğiz. En son muhteşem şekilde hepsini altın sandalyeye çevirmeye başlamıştık arkadaşlar. Bugün hepsini tamamen bitirebileceğimizi düşünüyorum. Hızlıca hepsini altın sandalyeye çevireceğiz. Ama ondan önce arkadaşlar şu müşteriler bitsin, zaten akşam oluyor. Hepsi bittikten sonra bir yatıp uyuyalım, internet kafemizi kapatalım, tekrar açalım arkadaşlar. Zaten bilgisayarların hepsi dolu olduğu için gördüğünüz gibi çok iyi para gelecek. Evet, 464 oldu. Zaten hemen altın sandalyeleri alabileceğiz. Bunları aldıktan sonra da ilerlemeye devam edebiliriz. Şimdi şuradan bir modem fiyatına bir daha bakalım ne kadarmış arkadaşlar. Modem almak artık bizim için çok kolay. Evet, modemler nereden alınıyordu? Şunların dakikası daha bir sürü. Şunlardan birer tane alalım. Evet, bu da değil. Oo, 2 milyon. Birazcık fazlaymış. Aynen, 2 milyon olması birazcık fazlaymış arkadaşlar. 2 milyon birazcık zor kazanabiliriz. 638'imiz oldu bile. Müşterilerden paralar geliyor. Hepsini altın sandalyeye çevirince bilgisayar fiyatları artacak arkadaşlar ve aynı zamanda çok güzel bir şekilde şuna bir bakalım. 507, aha, görev tamamlanmış. Evet, görevimiz tamam. Bakın burada. 3 tane altın bilgisayar. İşte bu. Sonunda arkadaşlar altın bilgisayara gelmeyi başardık. Şimdi altın bilgisayarı şuradan şunu kıracağız. Oo, şuna baksanız arkadaşlar, muhteşem zengin olacağız. Evet, şunu da kıralım. Aynen, bunu da şuraya koyalım. 2 tane altın bilgisayar, hatta şunu da kıracağız, 3 tane. Artık çok fazla para kazanıyoruz. Bu saatten sonra istediğimiz her şeyi alabiliriz. Aynen, 3 tane altın bilgisayar. Çok iyi arkadaşlar. Sadece şuna bir tane altın sandalye alıp gelelim, onu da tamamlayalım. Şu kasaları satalım mı? Aynen, bunları satalım gitsin. 800'ümüz var ve kapatmadan önce şunu bir satalım arkadaşlar. Görevimizi tamamladık. Şimdi hızlı bir şekilde gelelim şöyle hızlıca arkadaşlar buraya. Görevlerin hepsi bitmiş. Olamaz, yeni görev yok. 5. görev son görevmiş. Oo, görevleri bitirdiysek o zaman arkadaşlar başka hediye alamayız. Şimdi buradan bilgisayarlar aldık. Biz ne yapacaktık? Şuradan 3 tane bir altın sandalyemizi alalım. Evet, 1, 2, 3. Aynen, 3 tane. Şimdi kırıp şunların hepsini bir değiştirelim. Evet, yarın daha da çok para kazanacağız arkadaşlar. Artık bayağı güçlendik. Şimdi bizim o zaman kendi kendimize hepsini altın bilgisayara çevirmek için bunu kırmayacağız. Tamamdır. Çok iyi. Müşteri kalmadıysa biz neyi bekliyoruz ki? Kapatalım gitsin. Şuraya bir bakalım. Oo, tamamdır. Burada hiç kimse kalmamış. Çok iyi. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şuradan hemen şöyle gelelim. Evet, tamamdır. Şuraya koyalım gitsin. Çok güzel. Şimdi şuradan arkadaşlar dükkanı kapatıp hatta gitmeye gerek yok. Şuradan hemen kapatabiliriz.
Hemen yatıp uyuyalım, bir sabah olsun arkadaşlar. Yarın müşterilerden çok iyi paralar geliyorken bize dükkanı düzenlemeye devam edelim. Muhteşem şekilde 3 tane altın bilgisayar da koyduk. Onlardan çok iyi paralar gelecek. Evet, hemen yatalım arkadaşlar. Şimdi sabah oldu mu? Hemen gidebiliriz. Hatta biz gitmeden dükkanı açalım, öyle gidelim. Aynen, biz gidene kadar müşteriler para kazandırmaya başlasın. Bakın kazandırmaya başladılar bile. Çok iyi. Müşteri bolluğu var arkadaşlar. Bayağı müşteri sayısı arttı. Altın bilgisayar var. Şimdi şuradan bir tane daha hemen alalım. Aynen. 400, bakayım bir 54 binimiz oldu. Çok iyi. Muhteşem şekilde altın bilgisayarlar da koyduk arkadaşlar. Şunu bir kıralım. Kalk oradan. Oo, oradan hemen yana oturması çok iyi oldu. Şimdi altın oldu mu hepsinin sandalyesi? Aynen. İki tane almamız gerekiyor sadece. Bakayım aynen. Şuraya bir tane, bir tane de buraya. İki tane alacağız. Yukarı kat zaten hepsi de altın sandalye. Çok iyi. Şu 3 tane bilgisayarda arkadaşlar altın olduğu için bunlardan zaten çok iyi para gelecek. Altın monitör var mıydı? Ona bir bakalım. Aynen, altın monitör de var. Altın klavye de var. Hepsinin altını var. O zaman bilgisayarları full altına çevirmeye başlayacağız. Evet, ilk önce kasaları mı hep altın yapalım? Bütün bilgisayarları altın yapabiliriz. İlk önce arkadaşlar şunları altın nasıl yapıyoruz ona bir bakalım. Bunları altın olarak koyabiliriz şuraya, full altın. Aynen, bir alalım o zaman. Sandalye almamız gereken iki tane kaldı. İki tane sandalye aldıktan sonra arkadaşlar hemen altının şundan altın almaya başlayacağız. Para iyi geliyor, tamamdır. Güzel paralar kazanıyoruz. Çok iyi. PlayStation'dan zaten çok iyi paralar geliyor arkadaşlar. Şuradaki altın sandalye ve altın kasa olmasından dolayı bilgisayarların fiyatı arttı. Artan bilgisayar fiyatları bize iyi kazandıracak durmadan. Hepsi altın oldu zaten. Şuradakiler altın değil ama. Evet, internet kafemiz bayağı güçlendi arkadaşlar. Yeni oda açabiliriz artık. VR yatırımlarına başlayacağız ama ilk önce şu bilgisayarları bir altına çevirelim. Altın bilgisayar yapalım arkadaşlar. Ondan sonra o zaman hızlı bir şekilde başlarız. Şimdi bizim hızlı bir şekilde 800 bin kazanmamız gerekiyor ve iki tane daha altın sandalye alacağız sadece. Çok iyi. Şuralarda gizli hiçbir şey kalmadı zaten, tamamdır. Müşteriler kalkınca zaten 1 milyonumuz olur hemen. Şuradaki oranlar artmıyor değil mi? Oranlar sabit. Aynen, keşke biz internet kafemiz güçlendikçe oradaki oranlar da artsaydı. 400'ümüz oldu arkadaşlar. Bir tane daha 400 kazanalım. Bütün sandalyeleri altına bir çevirelim. Müşteri bir azaldı. Aynen, bir müşteri sanki azaldı gibi. Şu yukarı katta kaç tane müşteri vardı? 2 tane. Bunlardan iyi para gelir arkadaşlar. Şuraya oturmaya çalışanlar çıkamıyor. Aynen, burada bug sistemi var. O yüzden şunu buradan kaldırıyoruz. Eğer bunu oturmak için gelirlerse şuradan erken dönmeye çalışıyorlar arkadaşlar ve buraya oturamıyorlar. O yüzden bu masayı buradan kaldıracağız. Nereye koyacağımızı bilmiyorum ama şuraya odayı satın alırsak oraya koyabiliriz. Oda 500 bin miydi? Aynen, ona bir bakalım. Odanın fiyatı 500 bin miydi arkadaşlar? Aynen, 500 bine 800 bin. Bir dakika, şunları bir alalım.
Evet, şu iki sandalyeyi de artık altın yaptığımız anda tamamdır. Çok iyi. Şu iki tanesini kıralım hemen arkadaşlar. Neden oturdun ki? Olamaz. Şu iki masayı kıracağız arkadaşlar. Bunlardan para gelmesini bekleyelim mi? Aynen, bunlar bir dakika sonra kalkıyor. Kalkar kalkmaz hemen ikisini de kıralım. Parası da gelsin. Müşteri kaçırmayalım. Şuradan hızlı bir şekilde TNT'yi buradan. Oo, bir tane aldık. İki tane aldık. Üç tane aldık. Tamamdır. Bug'a girmeden 3 tane TNT aldık. Şimdi en son sırayla başlamıştık arkadaşlar. 3 tane TNT aldığımıza göre şuradan sırayla gidiyoruz. Bütün oyunun her yerindeki her yeri açacağımız için sırayla yapıyoruz. Hiçbir yer kalmasın diye. Şuradan itibaren başlamıştık. Şöyle hızlıca bir gelelim. Evet, şimdi şurayı açmış mıydık? Burası zaten açılmıyor. Tamamdır. Buradan açtık. Şurayı açtık. Aynen, burası tertemiz oldu. Şuna bakalım. Şurayı açmıştık. Aynen, bütün açılacak her yeri sırayla açıyorum. Burası açılmıyor zaten. Şurada var mı? Aynen, burayı açtık. Şimdi ilerleyebiliriz. Evet, gizli olan her yeri sırayla açacağız arkadaşlar. Açılmayacak her yeri. Şöyle bakalım bir. Burası kapalı zaten. Şunun arkası açılıyor mu? Oo, burası açılabiliyormuş. Açalım. Ne çıkacak içinden bakalım. Evet. Dolu çıktı. Oo, sadece altın külçesi çıktı. Bunları satabiliriz. Aynen, bunlar bir dakika. Aynen, şunları toplayabiliyor muyuz? Bunları toplayamıyoruz. Aynen, bunları toplayabilseydik o zaman bunları arkadaşlar satabilirdik. Altın çıktı. Şöyle ilerleyelim bakalım. Şuraya bakalım. Aynen, şurada bir oda var mı? Oo, şurası açılabiliyor mu? Aynen, burayı açalım. Çok iyi. Şehri tamamen açıyoruz. İçinden gizli bir bakayım sandık. Oo, altın fare çıktı. Şunlara hiçbir şey yapamıyoruz ama. Aynen, bunları toplayamıyoruz da. Arkadaşlar çok iyi, altın fare bulduk. Bir dakika, şimdi ilerleyelim tekrardan. Şurası. Aynen, burası da açılıyor. Açıl bakalım. Ve burası da boş çıktı. Aynen. Tamamdır. TNT bug'ından kurtulup 3 tane aldık arkadaşlar. 1,5 milyon paramız oldu. Hemen şu gidelim, şu sandalyeleri bir koyalım. Bilgisayar fiyatlarımızı artıralım iyice. Çok iyi. Müşteri varsa bile artık kaldırıyorum. 1 milyonumuz olması çok iyi. Şimdi şunu kır gitsin. Sen neden oturdun ki oraya? Evet, şimdi şuradan bir mouse da kıracağız. Klavye, mouse. Aynen, altın mouse'umuz olduğu için bunu koyacağız. Bir tane mouse satabiliriz artık. Sistemlerimizi yenilemeye başladık arkadaşlar. Şunları satıp gelelim, o zamana kadar şu bir kalksın. Çok iyi. 2 milyon 300 bin. Para rekoru kırmaya başladık artık. Evet, şimdi şu altınları satalım gitsin. Şunu satalım gitsin. Şunu da satalım. Çok iyi. 2,5 milyon arkadaşlar. Şimdi şunların yerine yenisini alıyoruz. Aynen, altın alacağız şuraya. Altınları koyacağız. Ve sistemleri yenileyeceğiz. Şu kalktı mı hala? 88 dakika. Aynen. Paramız çok olduğu için artık şunları bir fullleyelim.
Oo, 80 dakika. Bunlar artık kolay kolay bitmez. Bakın 2,5 milyon paramız var. Para geliyor arkadaşlar ve PlayStation'larımız hala dolu. Çok iyi. Şimdi hızlı bir şekilde geliştireceğiz. Şu kalkmış. Şunun yerine de bir tane şunu koyalım. Oo, sistem tamamdır. 3 milyonumuz oldu. Galiba artık arkadaşlar milyoner olduk. Bu saatten sonra biz istediğimiz kadar para harcayalım. İstediğimiz kadar harcasak bile arkadaşlar artık çok fazla paramız var. Hatta şöyle hızlıca yukarı tarafa bir oda açalım artık. Aynen, odamızın bir tanesi şurada. Evet, 800 bine bir oda daha açabiliyoruz. Onu da açalım. İki odamız da hazır bulunsun. Ve aynı zamanda şu duvarların hepsini bir satın alalım. Aynen, şurayı da aldık, tamamdır. Artık duvarımız sarı. Şimdi zeminimizi yenileyelim. İnternet kafemiz artık zengin internet kafesi olduğu için. Bakın, İnternet kafemiz muhteşem oldu ve açtığımız odaya bakın. Oo, oda burası açılıyormuş. Arkadaşlar muhteşem bir oda açtık. Aynen, mutfağın şurası keşke duvarlı olsaydı. O zaman daha güzel olabilirdi. İnternet kafenin bu odasının açılması çok iyi arkadaşlar. Şimdi internet kafeyi tamamen kırıp baştan yapmaya başlıyoruz. Oo, yanlış hamle yapmışız. İnternet kafenin duvarı buradan açılıyormuş. Olamaz. Biz tahminimiz yanlış çıktı. Benim tahminim şuranın açılmasıydı. O zaman şu sistemi kıracağız. Evet, buraya şu masayı koyacağız. Aynen. Şu masayı şu tarafa yakın koyalım arkadaşlar. Aynen. Olamaz. Sistemler iyice kırıldı. Bir dakika. Bir tanesi buraya, bir tanesi de şuraya. Evet, Xbox'ları koyalım. Şöyle iki tane kol. Şunları koyacağız. Sandalye. Evet. Şimdi bunlar hazır mı? Şunu kıracağız. Evet, burası tamamen böyle dizildiği için şuradan oda açılacak zannettim ama oda buradan açılıyormuş arkadaşlar. O yüzden şuraya şunu bir koyalım. Aynen, şuraya şöyle koyacağız. Kol ve bu. Şimdi burayı da düzenledik. O zaman şu merdivenin ağzından çıkışta hemen bunu koymayabiliriz. Doğru, burası böyle olduğuna göre şuraya bir tane daha koyabiliriz ama biz burayı VR odası yapacaktık. O zaman bu iki PlayStation'ı aşağıya mı indirsek acaba? Olamaz. Şu odanın tasarımını hiç beğenmedim. Aynen, burası güzel olmadı arkadaşlar. Keşke yukarıda olsaydı. Şurada ya da duvar olsaydı. Burası duvarlı olsaydı. Neden böyle oldu ki? Şimdi şu masayı tekrardan buradan kaldırmamız gerekiyor. Bunu buradan bir alalım. Evet, bunu kır. Aynen, bu masayı buradan kaldırıyoruz arkadaşlar. Şuraya koyabilir miyiz? Duvarın tam arkası, buraya koyarsak şuradaki masa da kırılır. Aynen, bunu buraya koyarsak şurası boş kalır. Aynen, bunu da kıralım. Doğru. Burası boş kalsın o zaman. Çünkü şuraya koyduğumuz anda deneme amaçlı yapıyorum. Aynı zamanda şuraya da bir tane koyarsak bakın o kırılıyor. O zaman koyamayız. Tamamdır. Şimdi burası boş kalacak. Zaten burasına hep makinaları dizeceğiz arkadaşlar. O zaman bilgisayarların şuraya kaldırmaya başlayabiliriz. Aynen. Bilgisayarları buraya kaldıracağız. Evet, şurası 3 tane bilgisayar. Boş bilgisayar var mı? Şunu da kıralım.
Aynen, bir tane de boş bilgisayar burası. Tamamdır, bilgisayarları buraya tamamen oyun makinalarını dizeceğiz arkadaşlar. Burayı da güzelleştireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde çok fazla para kazanıyoruz ve hala 3 milyon 400'ümüz var ve istediğimiz her şeyi artık yapabilecek güce ulaştık ve artık milyoneriz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.